Tek isteğim gözün bende olsun ki
Arıyorsunuz arkadaşlar. Araçlarınızı nizami
seni
Anlaştık.
şekilde park ediyorsunuz.
kaybetmeyeyim.
Görmek istemiyorum.
Sen de beni bırakma, tamam mı?
Tabii ki de.
Son adım şimdi, kalbimi ben sana kapattım. Dün gece gördüm seni, hislerini duydum, uzandım. Ben güçlü biriydim, bir tek sana yenildim. Senle dünyam karardı, eskiden iyi biriydim. Şimdi durdur zamanı, ya da yık yok et bu kararı. İçindesin görmezsin zararı, ne olacak şimdi? Gidiyor musun? Bu kez ağlama. Günlerim artık odalara sinmiş kokunda kaldı aklım, biliyor musun? Son kez güldün bana. Gelmek istedim, atkımı aldım, gururu attım, ucuz yırttım, gidiyor musun? Bu kez ağlama. Günlerim artık odalara sinmiş kokunda kaldı aklım, biliyor musun? Son kez güldün bana. Gelmek istedim, atkımı aldım, gururu attım, ucuz yırttım. Son adım şimdi, kalbimi ben sana kapattım.
Alonso'yu ne zaman getirecekler? Tedavi oluyor dedi doktor.
Dün gece gördüm seni, hislerini
Şef.
Uzandım.
Martinez.
Şef,
Ben güçlü biriydim, bir tek sana
Kızım.
departmandan çıkarken söz vermiştik birbirimize.
yenildim. Senle dünyam karardı, eskiden neyi biriydim.
Bana çok cesaret verdi. Beni sakın bırakma dedi. Kaybetme, ben de seni bırakmayacağım dedi.
Şimdi durdur zamanı ya da yık yok et bu kararı.
Şimdi biz departmandan çıktık.
İçindesin görmezsin zararı, ne olacak şimdi?
Aynı Edim'e denk geldik. Beni sakinleştirdi. Ben daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım.
Gidiyor musun?
Ondan sonra Pearls'e gittik.
Bu kez ağlama.
Purse dönüşünden sonra
Günlerim artık odalara sinmiş kokunda.
SWAT araçlarından bir tanesi benzin almamız gerekiyor dedi.
Kaldı aklım biliyor musun?
Bizim de benzinimiz yarım depoydu. Departmandan çıktığımızdan beri Alonso benzin alalım diyordu.
Son kez gül bana.
Sonra SWAT aracının arkasından benzinliğe girdik.
Gelmek istedim, atkımı aldım, gururu attım.
Sanırım istasyondaki boş benzin pompasını alıp araca takmış.
Ucuz yırttım, gidiyor musun?
Sonra dedim ki ben sen sakin ol, ben dedim benzin şey yapayım, alayım.
Bu kez ağlama.
O sırada diğer ekipler çıktılar.
Günlerim artık odalara sinmiş kokunda.
Yüzbaşı telsizden shotfire ihbarı verdi.
Kaldı aklım biliyor musun?
Sonra herkes çıktı, bir benzin alıyorduk.
Son kez gül bana.
Sonra birden Alonso bağırmaya başladı shotfire diye. Sonrasını hatırlamıyorum ben.
Gelmek istedim, atkımı aldım, gururu attım.
En son hatırladığım Alonso'nun sesi.
Ucuz yırttım.
Dikkat et shotfire dedi.